Zorla yapılıyor. iki yüz lira değerinde olan tarlayı götürüyor, on liralık yere veriyor.
Durdurulmasını istiyoruz.
Samsun'un Vezirköprü ilçesi Adatepe Mahalle halkı toplulaştırmadan dolayı haksızlık yaşadıkları iddiasıyla kaymakamlık binası önünde oturma eylemi yaptı.
Toplaşmayı istemiyoruz.
Topla istemiyor.
İstemiyoruz toplaşmayı.
Kaymakamlık binası önüne gelerek ilçe kaymakamı ile görüşme talep eden yaklaşık üç yüz kişiyi temsilen Adatepe Muhtarı Cemil Akbaş ve beraberindeki üç kişi Kaymakam Kudret Kurnaz ile görüştü.
İstemiyoruz. Toplaşma moplaşma istemiyoruz. İstemiyoruz. Dediler ki değeri değerine. Mesela on dönüm tarlan değerli. Orayı ellemiyoruz. Bunu dediler. Yol kenarını ellemiyoruz. Tuttular benim yolun kenarında adam iki yüz milyar aldığı tarlayı barajın yüzünde yamıya verdiler. on milyar dönümü.
İşin hakkaniyetli yapılmasını mı istiyorsunuz?
Yap, ya, yani durdurulmasını istiyoruz. Hiç istemiyoruz.
Görüşmeler sonucunda eylem yapan vatandaşlara toplulaştırmada daha hassas davranılacağı söylenince topluluk dağıldı.